Merhaba arkadaşlar, Rus Mafyası SG'den selamlar. Sizlere bugün otomatik araçlarla ilgili park ederken sıkıntı yaşamamamız adına güzel bir bilgi paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, aracınız otomatikse eğer ki aracınız diyelim şu anda viteste. Şu an viteste. Aracınızı parka alıp el freni çektiğinizde bu araç direkt şanzımana yükleniyor. Şanzımana yüklendiğinde otomatik araçların şanzımanları pahalı arkadaşlar. Cebinize maliyeti yüksek olur. Öncelikle aracınız el freni inik. Vitesteyken neyi alıyorsunuz? Yani boşa alıyorsunuz. El freni çekiyorsunuz. Frenden ayağınızı çekiyorsunuz. Tekrar frene basıyorsunuz ve vitesi parka alıyorsunuz. Frenden ayağınızı çekiyorsunuz. Araç bu sefer şanzımana değil el frenine yükleniyor. Aracınızı bu şekilde park haline bırakırsanız sizler için daha sağlıklı. Arabanızın da sağlığı açısından, yani ömrü uzun olsun istiyorsanız şanzımanınızı, maliyet cebinize kaçmasın istiyorsanız bu şekilde park etmelisiniz. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bilgilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.